Kardeşlerim yeni bölümünde neler yaşanacak? Analizimize geçmeden önce dizi hiç bitmesin diyenler beğeni butonuna çöksün ki sesimizi senariste duyuralım. Hazırsanız analizimize geçelim. Öncelikle Nebahat ve Ayla sinsice Akif ile Suzan'ın arasını bozmaya çalışacaklar ve yine kötülüklerine devam edecekler. Peki Orhan ile Şengül'ün arasında ne gibi şeyler olacak? Orhan ile Şengül başaracak mı? Bildiğimiz gibi Şengül yaşadığı olayı arkadaşlarına anlatmış. Arkadaş da Şengül'ün kıskandığı kadının restoranın çevresini arayarak mahvetmiştir. Orhan tüm gerçeklerin kaynağını öğrenecek ve Şengül'ün suçsuz olduğunu anlayıp affedeceğini düşünüyorum. Peki Emir ölecek mi? kırk dokuzuncu bölümde Süsen arabayı yanlışlıkla ileri vitese takıp Emir'in arabasına çarpmış ve araba uçurumdan göle uçmuştur. Benim düşüncem Emir'in boğulup öleceğini düşünüyorum. Peki Süsen hapse girecek mi? Benim düşüncem Süsen bir süre hapiste yatacak ve geri çıkacağını düşünüyorum. Hatta Tolga ile Emir yakın arkadaş olduğu için Süsen'den bir şekilde bunun intikamını alacak. Akif her zamanki gibi sinsiliklerine devam edecek. Her seferinde olduğu gibi tüm yaptığı şeylerden sıyrılacak. Tüm gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasının daha zamanının olduğunu düşünüyorum. Süsen gelecek bölümde kendisine yenik düşüp tüm gerçekleri anlatacak. Bugünlük analizimiz bu kadar. Analiz hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.